Raven testi en yaygın kullanılan zeka testlerinden biri. Tipik bir Raven testi her biri bir öncekinden daha zor olan sorulardan oluşur. Şu soruya bakalım. Çözebildiniz mi? Doğru yanıt C. Şimdi de bunu deneyin. Açıkçası ben bu son sorunun yanıtını bulamadım. Çoğunuzun da bulamadığını tahmin ediyorum. Bulanlar varsa yüksek I Q'ya sahip olduklarını söyleyebiliriz. Peki I Q'nuzun yüksek olması bir avantaj mı ya da başarı sadece zekayla mı ilişkili? Amerika'da yayınlanan bire karşı yüz yarışma programı iki bin sekiz sezonunun beşinci bölümünde Christopher Langan adlı özel bir konuğu ağırlar. Langan yüz rakibinden daha fazla sayıda soruya doğru yanıt verecek kadar zeki olmak zorundaydı. Ortalama bir insanın I Q'su yüz diye söze başlar dış ses. Einstein'ın I Q'su yüz elli idi. Chris Langan'ın I Q'su ise yüz doksan beş. Langan o sıralar Amerika'da büyük bir ün kazanır. Sonrasında Langan'a I Q testi uygulamak için bir nöropsikolog görevlendirilir. Sonuçlar I Q'sunun ölçülemeyecek kadar yüksek olduğunu ortaya çıkartmıştır. Chris Langan altı aylıkken konuşmaya başlamıştı. üç yaşındayken pazar günleri radyoda çizgi roman okuyan sunucuyu dinliyordu. Yazıları kendi başına takip ede ede kendi kendine okuma yazma öğrendi. Fakat Langan'ın adını çoğumuz duymamıştır. I Q'sunun daha yüksek olmasına rağmen Einstein ya da diğerleri gibi kayda değer bir başarı elde edemedi. Chris Langan gibi birinden söz edildiğinde hayranlık duyarız. Dehalar çizginin dışındakilerin uç noktasıdır. Böyle birini hiçbir şey kesinlikle yolundan alıkoyamaz mı? Bu gerçekten doğru mu? Yüksek I Q seviyesine sahip olarak doğmak elbette bir avantaj. Ancak başarı ile arasındaki ilişki bir noktaya kadar işliyor. yüz yirmi civarında bir I Q'ya ulaştıktan sonra alınan ekstra I Q puanları gerçek dünyada ölçülebilir bir avantaja dönüşmüyor, diyor psikolog Liam Hudson. Yetişkin I Q'su yüz otuz olan deneyimli bir bilim insanının Nobel ödülü kazanma olasılığı I Q'su yüz seksen olan bir bilim insanından farksız. Outliers. Malcolm Gladwell tarafından yazılan bu kitapta Bill Gates'ten Steve Jobs'a kadar başarılı olmuş kişilerin başarılarının nedenlerine dair yıllar süren araştırma sonuçları var. Outliers, başarılı insanların nedenleri üzerinden ortaya çıkmış bir kavram. Yani çizginin dışındakileri. Çizgilerinizin dışına çıkmak istiyorsanız devam edelim. Gladwell, başarılı insanların sadece dahi olmalarıyla sınırlı olmadıklarını ve birçok faktörden etkilendiklerini vurgular. Örneğin bir çocuğun doğum yılı onun başarısını etki edebilir. Aynı şekilde bir çocuğun ailesinin ekonomik durumu onun eğitim fırsatlarına erişimine etki edebilir. Başarılı insanlar genellikle diğerlerinden daha yetenekli veya daha zeki değildir. Peki onları farklı kılan ne?
Bir şeyde uzman olmak için gerekli olan pratik süresi sizce ne kadar? Gladwell'e göre bu süre on bin saat. Yaklaşık bir yıl üç ay. Bu kural bin dokuz yüz altmış üçte psikolog Anders Ericsson tarafından yapılan bir araştırmaya dayanır. Gladwell, başarılı insanların sıklıkla bu miktarda pratik yaptıklarını belirtir ve bu nedenle de başarılı olduklarını savunuyor. Mozart ve Beethoven gibi müzik ustalarının kariyerlerinin erken dönemlerinde çok sayıda saat pratik yaptıklarını ve başarılarının önemli nedenlerinden birinin bu olduğunu savunur. bin dokuz yüz doksanların başında Berlin'deki bir müzik akademisinde keman öğrencileri üzerinde bir araştırma yapılır. Bu çalışmada öğrencilerin pratik yapma alışkanlıkları ve bu pratikler ile performansları arasındaki ilişkiye bakarlar. Çalışma, öğrencilerin uygulamaya harcadıkları zamanın başarı düzeylerinde en önemli faktör olduğunu göstermiştir. Dünya standartlarında solist olanların on bin saat ve üzerinde pratik yaptıkları ortaya çıkmıştır. sekiz bin saat pratik yapanların iyi, dört bin saat pratik yapanların ise ortalama bir müzisyen olduklarını ve bu en az pratik yapanların çoğunlukla müzik alanında bile kariyer yapmadıkları ortaya çıkmıştır. Sonuç olarak araştırmacılar en fazla saat pratik yapan öğrencilerin en yetenekli ve en başarılı müzisyenler olduğunu keşfettiler. Bunun yanı sıra Gladwell on bin saat kuralının sadece müzik ve sanat gibi yetenek gerektiren alanlarda değil, aynı zamanda bilim, ticaret ve sporda da geçerli olduğunu açıklıyor. Besteciler, basketbol oyuncuları, yazarlar, piyanistler ve benzeri daha pek çok alanda ardı ardına yapılan çalışmalarda bu sayı tekrar tekrar ortaya çıkmıştır. Bundan daha kısa sürede herhangi bir alanda uzmanlığa erişmek çok zor. Örneğin bir futbol oyuncusunun birinci sınıf bir oyuncu olmak için çok sayıda saat antrenman yapması gerekir. Elbette bir kişinin başarısını etkileyen faktörler arasında aile geçmişi, eğitim, sağlık ve genetik yapı gibi faktörler de etki etmektedir. Ancak on bin saat pratiğin etkisi muazzam bir sonuç ortaya çıkarıyor. Bir Çin atasözü, yılda üç yüz altmış gün yataktan güneş doğmadan önce kalkabilen hiç kimse ailesini zengin etmekte başarısız olmaz der. on bin saati tamamlamak kolay değil. Fakat doğuştan yetenekli olmaya göre bunu başarmak takdir edersiniz ki daha kolay. Zaten zor olduğu için başarı değerli ve bundan dolayı herkes başaramıyor. Bu yüzden kolay olmasını beklemek boşuna. Odaklanacağımız konu bu zorluğu nasıl aşacağımız. Bunun için bir bilinç yapısı oluşturmak önemli. Her zorlukla karşılaştığınızda kendi kendinize ben bunu yapabilirim demeyi alışkanlık haline getirmelisiniz. Aynı zamanda zorlukların Gelip tosladığı anlarda bunların size öğreteceği bir şeyler olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Zorluklar aslında karşınıza çıkan fırsatlardır. Çünkü her zorluğun üzerine gittiğinizde gelişim kaçınılmaz olur. Bu noktada pratik bir öneri vermek gerekirse üç iki bir kuralını uygulayabilirsiniz. O zorlandığınız şeyi yapmak istemediğiniz ya da sizi gereksiz bir şekilde oyalayan şeylere odaklandığınız anlarda uygulayabileceğiniz bir yöntem. Örneğin Netflix'te bir film izlemeye başladınız. Ancak yetiştirilmesi gereken bir ödeviniz var. Bu aklınıza gelir gelmez üçten geriye doğru sayın. üç, iki, bir ve hemen harekete geçin. Çalışma masanıza yerleşin. O yapmaktan korktuğunuz ve ertelediğiniz şeyi yapmaya başlayın. İlk başta kulağa biraz aptalca gelebilir. Ama denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu sürekli aklınızda tutun. Kalkıp bu işi yapmalıyım. Matematik testini bitirmeliyim. Ya da kalkıp o kitabı okumalıyım. üç, iki, bir. Fırlatma rampasından harekete geçen bir uzay mekiği gibi. Oturduğun yerden kalk ve harekete geç. Çok basit bir uygulama ama işe yaradığını göreceksiniz. Böyle yaparak saymaya başladığımızda yapmaktan korktuğumuz şeye karşı bir momentum oluştururuz. O şeyle ilgili zihnimizde bir köprü inşa edilir. Bunun yanı sıra zaman zaman motivasyon yüklemesi yapmanız gereken o şeye karşı sizi daha istekli kılacaktır. Böylelikle harekete geçmeniz daha kolay olur. YouTube'da yüzlerce motivasyon konuşması var. Özellikle yabancı kanallarda yer alan videoları izlemenizi tavsiye ederim. Hakikaten işe yarıyor. Elbette bu şekilde motivasyon yüklemesi çok uzun süreli fayda sağlamaz. Ama sizi bir noktaya kadar itecektir. Ne kadar ilerlersek o kadar iyi. Son olarak çevrenizi düzenlemeniz inanılmaz derecede önemli. Eğer fiziksel çevremizde bir kaos ve dağınıklık varsa harekete geçmeniz çok zor. Masanızın üzerinde kitaplar darmadağın duruyorsa, çöpler yerdeyse harekete geçmek elbette çok da teşvik edici olmaz. Bunun için önce bir etrafı toparlayın. Gereksizleri ve sizi çalışma bağlantınızdan koparacak şeyleri uzaklaştırın. Düzenleyin, temizlik yapın. Çevrenizi düzenlediğinizde kendinizi daha iyi hissedersiniz. Çalışma aşkınız artar. Daha motive olursunuz. Çevreyi düzenlemeyi sadece fiziksel olarak algılamamalı. Dijital çevreniz de önemlidir. Mümkün olduğunca gereksiz telefon bildirimlerinden, keşfet tuzaklarından uzak durmaya çalışın. Masum bir WhatsApp bildirim için telefonunuza baktığınızda o sırada bir Instagram bildirisi görürsünüz.
Hemen bakıp kapatacağım dersiniz. Sonrasında kendinizi saatlerce komik ya da abuk sabuk videoları izlerken bulursunuz. Telefonunuzda ya da bilgisayarınızda olan oyunlar ise tam bir zaman emici. on bin saati bu şeylerde tamamlamak isterseniz bunlarda da başarılı olacağınızdan emin olabilirsiniz. İyi bir keşfet uzmanı ya da iyi bir P U B G uzmanı. Neyde uzman olmak istediğinizi iyi seçin. Tercih sizin. Başarınıza giden yolda fiziksel ya da zihinsel bir takım engelleriniz vardır ve olacaktır. Size neyin ya da nelerin mani olduğunu düşünün ve engellerinizi tespit edin. Eğer o engelleri kaldırırsanız işlerin nasıl da kendi kendine yürüdüğünü göreceksiniz. Ve vazgeçmeyin. Üstelemek başarının temel unsurudur. Kapıyı yeterince uzun süre ve yüksek sesle çalarsanız birilerini uyandıracağınızdan emin olabilirsiniz.